Beş yıl önce hayalleri tükenmiş bir Bayındır vardı. Zamanın yıprattığı, yalnızlığın yorduğu, belediyeciliğin en kötüsünün yaşandığı. Beş yıl önce yine bir Mart sonu yepyeni bir güneş doğdu. Eski Bayındır tarih oldu, yeni Bayındır tarih yazdı. Ak Belediyecilik ve Mehmet Kertiş farkıyla Bayındır yepyeni bir kent oldu. Beş yıl sonra artık Bayındır marka kent oldu. Çiçeğin ve tarihin kenti oldu. Beş yılda altmış yıllık hayali olan duble yola kavuştu. elli yıllık hayali Zeytinova Barajı gerçek oldu. Sokaklar güzelleşti. Daha önce yapılamayan yollar, bulvarlar, üst geçitler, caddeler yapıldı. Beş yılda Bayındır alt ve üst yapısında harikalar yarattı. Beş yılda Bayındır çiftçisini düşünen, tarımını daha rahat yapan bir kent oldu. Metropol ilçesi olmanın ayrıcalığını yaşadı. Ergenli Barajı ihale edildi, Uladı Barajı yatırım programına alındı. Beydağ Barajı'nın bitirilmesiyle suya kavuştu, çiçeklerle doldu. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafı Bayındır çiçekleriyle donatıldı. Milyonluk çiçek alım sözleşmeleriyle tarih yazdı. Daha önce yaşamadığı belediyecilik anlayışıyla Bayındır adına yaraşır güzellikte bir kent oldu. Kentin dört bir tarafı parklar ve bahçelerle doldu. Yeşil alan beş yılda on dört bin metrekareden seksen dört bin metrekareye çıkarıldı. Mesire alanlarına kavuştu. Bayındır'ın güzelim köyleri beş yılda görülmemiş yatırımlara kavuştu. Tertemiz, yemyeşil ve işinde gücünde. Bayındır beş yılda tarihine sahip çıkan bir Bayındır oldu. Restorasyon çalışmalarıyla eskiden yaşayanlar bugün de yaşar oldu. Artık butik otel olarak hizmet veren eski hükümet konağı yeni misafirlerini ağırlıyor. Eskinin tekel hanı şimdi kültürün ve medeniyetin adresi oldu. İşte küllerinden yeniden doğan Hacı Sinan Camii, tren istasyonu, Papaz Evi, Tarihi Hamam ve Ermeni Kilisesi.
beş yılda o özlenen, gençlerine özen gösteren, onlarla büyüyen bir Bayındır'ımız oldu. Eski Tekelhan'ında gençlik merkezi, kütüphane, sinema salonu, bilgi evi ve dahası. Gencinin gurur duyarak yaşadığı bir kent beş yılda kuruldu. Bayındır beş yılda sağlığına kavuştu. Eğitim ve spor birbiriyle yarıştı. Sayısı üçe çıkan ücretsiz ambulans hizmeti, öğrenci yurtları, meslek kursları, okullarımıza çevre düzenleme, lojistik ve temizlik desteği, burslar, spor müsabakaları ve spor alanları. beş yılda Bayındır'ımızı sosyal, her an paylaşan bir kent yaptık. Giysi dağıtım merkezi, toplu nikah törenleri, iftar organizasyonları, sünnet şölenleri ve daha fazlası. Bayındır beş yılda hayalin ötesinde bir hayır kenti oldu. Ve uluslararası hale gelen Çiçek Festivali, Turan Nergis Çiçeği tanıtımı, medyada çiçeğin ve tarihin kenti için yapılan marka değerini yükselten faaliyetler, köylerin turizme açılması. Dahasıyla Bayındır beş yılda elli yıllık icraatlar yaptı, hizmet üretti. Daha önce görmediği ve daha önce hayal edemediği kadar. Daima millet, daima hizmet yolunda Bayındır yaptıklarıyla örnek oldu. Şimdi Bayındır geleceğe umutla, güvenle bakıyor. Bayındır mutluluğu beş yıldan daha uzun süre hak ediyor. Bayındır beş yıl sonra da bu güzellikleri yaşamak istiyor. Bayındır yepyeni projeleriyle beş yıl sonra daha güçlü, daha sağlıklı, daha sosyal, daha güzel, daha yaşanır ve daha çiçek gibi bir kent olacak. Her biri otoparklı, belediye ek hizmet binası, iş merkezleri, alışveriş ve yaşam merkeziyle modern görünümüne katma değer sağlayacak. Sağlıkta ve çevre düzenlemesinde Bayındır beş yıl sonra da harikalar yaşatacak. Potamos Mesire Alanları, Termal Köy Projesi, Cami Mahallesi Aile Sağlığı Merkezi. Bayındır beş yılda konut projeleriyle dönüşecek. Ziya Behçet Bey ve Hatay Mahallesi'nde yepyeni konutlar yükselecek. Çırpı Doğan Spor Çim Sahası ve diğerleriyle Bayındır beş yıl sonra daha da sportif olacak.
Canlı süt ve et entegre tesisiyle, soğuk hava deposuyla, kapalı pazar yerleriyle, orman işletme hizmet binasıyla Bayındır adına yaraşır yatırımlarla cazibe merkezi olacak. Bayındırlı bunu hak ediyor, sevdamız bunu öğretiyor. Bayındır mutluluğu beş yıldan daha uzun süre istiyor. Daima mutluluğu, hizmeti bekliyor.